Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. E, bayağıdır video çekemiyordum. Sebebi e, online satış, stok ve transfer gibi işlemleri yapabileceğimiz bir e, E R P sistemi tasarlıyor olmam online. Ya bir nevi bir S A P'nin e, daha basit versiyonunu internet üzerinden herkesin erişebileceği şekilde bir satış stok programı şeklinde e, yazmaya çalışıyorum. Bitirmek de üzereyim bu arada. E, benim biliyorsunuz e, bu konuda çok istek oluyor. Onun için böyle bir e, kişi, firmalara özel, KOBİ'lere özel e, bir online'da veri tutabileceğimiz bir satış stok programı da yazıyoruz. Ondan dolayı çok da video çekemiyorum ama bu ara bir video çekmek istedim. Çünkü bana gelen bir istek var. Bu ara yoğunlukla geliyor bu istek. E, hocam biz maliyeti e, minimalize etmek istiyoruz. En kısa yolu bulmak istiyoruz. E, daha çok böyle hani e, maliyet kısmalar, en kısa yol pro-, problem, problemleri. Bunlar hep ne arkadaşlar? Bunlar hep veri biliminin e, bize sunduğu bazı e, problemler aslında. Biz bunları çözmek istiyoruz. Nasıl çözeceğiz? Şimdi bunlarla ilgili biliyorsunuz benim önceki derslerde de, yani önceki videolarda da bahsettiğim regresyon tarzı çalışmalar yapabiliriz. Ya da brute force bunları çözecek bazı opsiyonlarımız var. Onları kullanabiliriz. Şimdi size onlardan birini göstereceğim. Bayağıdır e, elinizin altında olan bir tool ama çoğunuz kullanmamıştır diye düşünüyorum. Şimdi şöyle düşünelim. Bir hmm, Türk Hava Yolları'na mesela servis teklifi verecek bir e, firmanın çalışmasını yapalım arkadaşlar. Bizim elimizde servislerimiz var mesela. Neler olsun bu servislerimiz? İşte Transporter marka olabilir. Porter marka olabilir. Isuzu marka biraz daha büyükler var ya da Mercedes otobüsler var. Şimdi bunların belli birer kapasitesi var değil mi? Şöyle, ups, pardon. Şöyle buraya marka diyelim. Bunların birer kapasitesi var. Kapasiteye ne diyelim arkadaşlar? Transporter sekiz kişi taşısın. Isuzu kaç kişi taşısın? on beş kişi taşısın. Bu da yirmi yedi kişi taşısın. Bunlar tamamen sallama rakamlar. Ee, gelelim. Bunların birden maliyeti var arkadaşlar biliyorsunuz. Yoksa hepsini ben Mercedes alırım. Hepsinin maliyeti aynı olsa o şekilde taşırım ama bir de maliyetleri var. Maliyetleri de ne diyelim? iki bin diyelim. üç bin diyelim. beş bin beş yüz diyelim. Bunlar da bizim maliyetlerimiz. Şimdi e, Türk Hava Yolları'nda personel sayısı ne olsun?
Personel sayısı diyelim bin beş yüz olsun. Hemen büyütelim. Böyle bir elimizde problem var. Şimdi arkadaşlar benim esas alanım veri bilimi olduğu için bana çok güzel gelen bir problem. E, günlük hayatta da aslında çoğu insanın karşılaştığı bu tarz problemler var. Yani herkes maliyeti minimalize etmek ister. E, işte rotalama problemi yapacağı zaman en kısa yoldan lojistiğini halletmek ister gibi. Ama bunları nasıl çözeceğimizi bilemeyiz. Bunlar hep işte tecrübeye dayalı, ya şu kadar transporter olsun, bu kadar Isuzu olsun. Ama halbuki bunu veriye dayandırarak bir çözüm yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi ne yapalım o zaman? Bunların her birinden bir aşağıya bir tablo kurmak istiyorum. Bunların her birinden kaçar tane adet diyeyim. Kaç tane araç diyelim. Bu da e, aracın kapasitesini ve maliyetini de yanına yazdıralım. Aslında şunu şöyle alalım. Aslında şunu da alalım ya. <clears throat> Hepsinden sıfır tane aldığımızı düşünelim. Toplam maliyetim benim kaç olur? Toplam kapasitem diyeyim. Kapasite ve toplam maliyet. Biraz yorulmuşum galiba. Ne olacak? Arkadaşlar toplam kapasitem benim adetle kapasitenin çarpımı değil mi? Bu sadece transporter için. Bunu aşağıya doğru çekersem hepsi için elde etmiş olurum. Şimdi aynısını adet çarpı maliyet olarak yapacağım. Ve benim bir toplam kapasitem ve toplam maliyetim çıkacak. Şöyle bir tablo yaptım. Pardon. Alt U yapalım. Kısa yollarla şöyle. Şimdi şunu silebilirim artık. Şuna gerek yok. Şunu da en başa alayım ki şöyle düzgün bir format yapalım arkadaşlar. Şöyle bir format yaptım. Şunu da şöyle yapalım ki böyle güzel gözüküyor değil mi? Yani ben toplam kapasitem benim Türk Hava Yolları'nın personelinden daha az olmayacak ve toplam maliyeti minimalize etmeye çalışacağım. Şu benim minimalize etmeye çalıştığım e, hücrem, benim maliyetim minimum olmak zorunda. Kapasitem de Şu sarı şuradaki sarıya eşit olacak. Bunları nasıl yapacağım? Seçtiğim bazı e, marka araçlarla yapacağım. Şimdi bu aslında benim için deneme yanılma da olabilir. Şundan bir tane seçerim. Şundan bir tane seçerim. Şundan iki tane seçerim. Toplam kapasitem yetmiş yedi olur. Maliyetim bu olur. Ama benim ne yapmam lazım? Bunu bin beş yüze kadar tekrarlayıp ince ayar falan yapmam lazım. Ona hiç gerek yok. Şimdi arkadaşlar gelelim. Bunun için güzel bir tool'umuz var. Bayağıdır herkesin elinin altında olan ama göremediğiniz, kullanmadığınız büyük ihtimalle. İlk önce şuradan Options'lara gelip Customize Ribbon'dan geliştirici ya da Developer'ı ekliyorsunuz. Ondan sonra Excel Add-in'lerden bakın şurada Solver diye, çözücü de Türkçesi bunun. Ne demiş? Tool for Optimization and Equation Solving. Yani optimizasyon ve denklem çözmeler için bizim için bir araç yapmış Microsoft. Sağ olsun. Bunu aktif hale getiriyoruz. Bu data bölümünde şu sağda Analyze kısmında çıkıyor. Şimdi diyor ki bana, bana bir e, objektif, hedef ver. Hedefim benim şu hücreyi minimalize etmek. Bunu neyi? By changing variable cells. Yani diyor ki hücreleri değiştirerek. Hangi hücreleri değiştireceğiz? Bunları değiştireceğiz. Şimdi diyor ki bana kısıtlarını söyle. Hadi bakalım kısıtlarımızı ekleyelim. Şu hücre şundan büyük olmak zorunda. Büyük eşit olmak zorunda değil mi arkadaşlar? O zaten bir kesin. Bir de burada şey demiş, bunları negatif yapma. Evet, çünkü biz biliyorsunuz negatif olmamak zorunda. Araç sıfır olabilir en az. Bir de her bir aracımız küsuratlı olmamak zorunda. Onu da eklememiz gerekiyor. Bunu nereden biliyorsunuz derseniz bu eski kullanımlarımdan gelen bir şey. Ee, tek tek eklemek yerine şöyle de yapabilirsiniz. Isuzu'yu seçip integer deyip add dersiniz. Mercedes otobüs seçip integer seçip sonuncu olduğu için OK diyoruz. Bakın benim üç hücrem, yani şunlar tam sayı olmak zorunda ve şu iki sarı hücrem şu alttaki üsttekinden büyük olmak zorunda. Bunu şu mavileri değiştirerek yapıyorum ve yeşil hücremi de minimum hale getirmeye çalışıyorum. üç tane e, solving metodu var, çözücü metodu var. Ben hiç şu ikisini kullanmadım. Ne amaçla olduğunu da aşağıda yazıyorlar işin doğrusu. Ama e, bilmiyorum yani. Buraları biraz karıştırmak lazım arkadaşlar. Onun için çok bilmediğim yerlere girmiyorum. G R G Non-Linear dediğimiz en e, güzel çalışanı ama biraz yavaş çalışıyor. Problem değil. Zaten çok hızlı işlem yapacak. Solve dediğimizde bakın çok hızlı bir şekilde aslında benim için e, minimum maliyeti bulmuş oluyor. Minimum maliyet bu kadarmış. üç yüz bin T L'ymiş. Hepsini Isuzu alırsak. Rakamlarla biraz oynayalım. Bakalım şimdi ne çıkacak?
Isuzu'dan vazgeçmiyor. Bu biraz pahalı geldi. Bunu bir dört bin yapalım. Bunlar tabi sallama rakamlar olduğu için çok gerçek çıkmıyor. dört bin deyince de çoğunu Mercedes otobüse kaydırdı. Bir tane Isuzu aldı. Şunun maliyeti yüksek kalmış. Bunu da bin yedi yüz elli yapalım arkadaşlar. Böyle değiştire değiştire işlem yapabiliriz. Yok, vazgeçmiyor. Bu hala pahalı geldi. Şimdi hepsini büyük ihtimalle transporter alacaktır diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle. Evet, hepsini transporter'a kaydırdı. Maliyeti çok düşük olduğu için. Ya bu şekilde arkadaşlar çözücünün mantığı size aslında e, bizim günlük hayatta karşılaştığımız bazı problemlere, veriyle ilgili problemlere, bu ne olabilir? İşte maliyeti düşürmeye çalışırsınız. Siz mesela bir ürün tasarlayacaksınız. Birden çok bileşeni var. Belirli sınırları olmak zorunda. Mesela buraya daha da farklı şeyler de ekleyebiliriz. Mesela deriz ki, e, hadi gelin ekleyelim. Şu hücrenin sayısı bunun bir buçuk katından büyük olmak zorunda. Numeric value diyor. iki diyelim o zaman. İki katından büyük olmak zorunda dedim. Böyle hani e, garip garip şeyler ya da şunu mesela ondan fazla olmayacak şekilde yapabilirsiniz. Elinde, elinizde en fazla on tane transporter vardır. Böyle garip garip hani senaryolar üretiyorum ama e, neden üretiyorum? Günlük hayatta muhtemelen sizin bu tarz senaryolarınız vardır. Mesela şunu biraz indirelim. Bakın arkadaşlar dokuz yüze indirdiğimde bakayım şimdi nasıl bir şey yapacak. Çünkü en mantıklısı şey gibi duruyor. E, transporter gibi duruyor ama ondan da on tane var elimizde. Ne yaptı? Ondan dokuz tane aldı. elli üç tane Mercedes otobüse kaydırdı. Aynı şekilde siz de belirli mesela bir ürün üreteceksiniz. Ham maddeleriniz var. Ham maddelerle ilgili belirli bir formülünüz var, karışımınız. Ama siz istiyorsunuz ki çok fazla bir tanesine gömmeyeyim. Parça parça ayırayım. Bu tarz işlemler geliyor bana. Ee, bunu kullanarak aslında siz de kendiniz de yapabilirsiniz. Bunun şeyi de var bu arada. V B A kısmı da kullanımı da var. Hadi kaydedelim. Bir şey kaydedelim. Record macro yapalım. Sol diyelim mesela. OK diyelim. Bakalım ne kaydetmiş. Şimdi arkadaşlar şunlar zaten şeyler. Ee, ne derler? Sürekli aynı kalacak şeyler. Bunları silebilirsiniz. Ben comment out yapayım. Ama bunu çalıştırmak istediğinizde yok diyecek size. Sebebi şu. Solver aynı zamanda burada da bir kütüphane.
Solver eklediğiniz zaman bu çıkacak. Bunu da nasıl kaldırabilirsiniz? Bunu şu şekilde kaldırabilirsiniz. Solver cevap dersiniz. True dediğinizde bu otomatik olarak, bunu da tanımlamamız gerekiyormuş. Dim solver cevap cevap as variant olarak tanımlayalım. Bakın arkadaşlar, gelip şuraya da bir tuş koyarsınız. Ya bunlar sadece tabii şey örnekleri sizin için. Bu konuda benden çok çok daha yetenekli arkadaşlar vardır aranızda. Buraya bir tuş koyup mesela bununki bir şey oldu. Isuzu'larda maliyet düştü. Bakın çok ciddi şekilde bir hesaplama yaptı. Dedi ki minimum maliyetim bu. bin beş yüz kişi için. Hadi bu yedi yüze düştü bu ara. Türk Hava Yolları taşındı. O zaman hesaplamalarımız değişti. Mesela beş yüze düşürelim. Muhtemelen üçte birine düşürecek hepsini. Aynen öyle. Ya bu şekilde böyle birden çok e, senaryo için bir çözücüyle, hatta bunu güzel işlerseniz işte bir şey yaparsınız. Bir döngü içine koyarsınız. Her bir çıkan sonucu bir yere yazdırabilirsiniz. Ama o da çok kolay yani. Şuradaki sonuçları yazdırabilirsiniz. Bunu birer birer arttırarak optimum personel sayısını bulur. Hani dersiniz ki Türk Hava Yolları'na altı yüz kişilik bir şey verelim. Çünkü bizim elimizdeki e, araçlarla en mantıklı taşıyabileceğimiz eleman sayısı bu. Belki daha fazlası daha karlı ama sizin için araç kısıtınız var. Ondan dolayı hani e, o kadar sayıda e, personel için teklif vermeniz daha mantıklı. Hani bunu böyle bir şeye falan da ekleyebilirsiniz. Buradan bir e, nerede o? Ha, chart. Bu chartlardan stack'ler var şurada. Onlardan ekleyebilirsiniz. Bu tarz işlemler yapabilirsiniz. E, edit text diyelim. Çalıştır diyelim. Şu böyle bir programcık yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok zor bir şey değil. Gördüğünüz gibi. Veri biliminin de güzelliği bu. Tecrübeye dayalı olmadan sizin için bilgisayarda bazı yazılmış algoritmalarla çözümler üretebiliyorsunuz arkadaşlar. E, bu dersimiz bu kadardı. E, benden hani bu konuda yardım isteyen üç dört arkadaş vardı. Onlar bu dersi izlerlerse e, kendi sorularına çözüm bulabilecekler. Ayrıca e, böyle bir şeye ihtiyacı olduğunu düşünen arkadaşlara da yardımcı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.